Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kim Milyoner'e katılıyoruz. Çok güzel bir duygu olmalı. Bunu da sizle paylaşacağım bu duygumu. Ee, eğer videoyu beğenirseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalıma da hala abone değilseniz lütfen ama lütfen abone olun. Hadi başlayalım. Hadi. Bir maddenin elektrik iletkenliği sıfırsa o madde nedir? Dın. Hayır. Direkt kaybettik. Bana ne bana ne videoyu başlatıyordum. Ha, hangi noktalama işareti konuşmanın etkisini artırarak ya da tartışmayı bitirmek için ismi sesli olarak söyleyerek vurgulanır? Oley! Küçük ve sevimli kız çocuklarını tanımlarken genellikle kullanılan ifade hangisidir? Seyirciden yardım almak istiyorum. Neden? Çünkü bunu bilmiyorum. Ben erkeğim. Aa, herkes bana laf attı. Ulan nasıl bilmiyorsun? Teşekkürler seyirciler. Uçakta hangi koltuklarda oturanların tehlike anında yolcuların tahliyesine yardımcı olmaları, kabul etmezlerse yerlerini değiştirmeleri gerektiğini anons eder? Kuyruk kısmındaki, acil çıkış kapısının önündeki, pilot kabini girişindeki, servis alanı çıkışındaki. Ben pilot kabini girişindekini biliyorum. Aa, uçağa bir kere binmişliğim var ama hiç böyle facia yaşanmadı. Tekrar, ben akıllı değilim. Kim milyoner olmak ister yarışmasında ilk sorulara eğlenilen dost sosyal medyada çok korkutulan durumlardan biri nedir? Star olmak, ikon olmak, caps olmak, demode olmak. Demode olmak tabii ki. Bu çok büyük bir tehlike. Ama bana ne? Şu an eminim herkes bana lan nasıl yapamıyorsun lan pislik diyorlar. Eminim. Yüzde yüz eminim. Evet, yapamıyorum. Hangi olumlu sonuçlarında yarın gel baş, başla denilir? Yarışmacı mülakatı.
Hangi deniz uzak doğudadır? Uzak Doğu, Sarı Deniz, Hazar Denizi, Baltık Denizi, Kızıldeniz. Yalnız <laughs> üçgen gibi sıralanmış çıktı. Tamam tamam. Aa, her şeyde A oluyor. Aa, oyunun hilesini buldum her şey A. Artık dağılalım. Herkes evine işine gitsin anlamında kullanılan sözde evli evine dendikten sonra hangisi söylenir? Okulu okuluna, işçi iyi, köylü köyüne, çiftçi çiftliğine, köylü köyüne deniliyordu. Ben ne yapıyorum? Delirdim. Bir ağacın dalı veya gövdesi üzerine aynı familyanın daha iyi bir türünden alınan parçaları yerleştirmesine ne denir? Kaynatma, bağlama, aşılama, sırımlama. Ben bunu tam bilmiyorum. Telefon joker. Alo. Kimi arıyoruz biz acaba? Hırsızı aramayalım. C şıkkı olduğunu düşünüyorum. Emin misin? C. Tamamdır. Eyvallah. Aşılamayı ben de düşünmüştüm. Harbi düşünmüştüm. Bir milyon lirayı kazanamayacağız gibi görünüyor. Saatte yüz kilometre hızla giden bir araç dört yüz elli kilometrelik bir mesafeye kaç dakikada ulaşır? Saatte iki yüz elli gibi. Aa, iki yüz yetmişmiş. Evet, on beş saniyede o kadar matematik. bin T L. Eh, ne yapalım? Artık YouTube harcarız. Herkes şu anda bana ulan nasıl bilemiyorsun Puh, diyorlar. Eminim. Evet, ben nasıl bilemiyorum. Karşısındaki kişiyi çok iyi tanıdığını ifade etmek isteyen biri onun nesini bilmediğinde bahseder. Kalbini, beynini, gözlerini, ciğerini. Ciğerini, ben senin ciğerini bilmiyorum. Ben senin ciğerini biliyorum evladım. Dı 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 dı. Bu müziği çok seviyorum. Gerginliği ve heyecanın dorukta olduğu durumlarda hangi iki eylemin hop hop yapıldığı söylenir? Oturmak ve kalkmak, ağlamak ve gülmek, düşünmek ve konuşmak, yürümek ve koşmak. Ağlamak ve gülmek. Gerginlik ve heyecanın dorukta olduğu noktada bu olur ama Benim tüm. Pazarda ya da manavda hangisinin yemeklik ve sıklık olarak ayrıldığı görülür? Domates, limon, portakal, elma. Evet. Bin liraya doğru. Yafa hangi meyvenin bir türüdür? Portakal, elma, erik, şeftali. Bunu bilmiyorum. B. Fark attı. A'ya fark attı. <laughs> Pazarda ya da manavda hangisinin yemeklik ve sıkmalık olarak? Aynı soru çıktı lan. <laughs> Aynı soru çıktı. Oley! Kazandım. Aynı soru. Aynı soru çıktı. üç bin liraya doğru bir milyona ulaşacağız. Sinema ile ilgili hiç bilgisi olmadığını belirtmek isteyen bir sinemanın nesinden bile anlamadığını söyler. A'sından, İ'sinden, N'sinden, S'sinden. S'sinden tabii. Doğru. Nereden bildim? Çünkü sinemanın e, baş harfi S'dir. Bunu sakın oyunda bu da çıkarsa S değil. Yani taktik. Hayır. Ama bana ne ya? Bana ne? Bana ne, videoyu kontrol ediyordum. Bana ne? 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 Ben üç bin liraya gelmedim mi evladım? Niye barajda veriyorsunuz? Aha bu ya. Barajda veriliyor. Neyse arkadaşlar, bu oyunda da biraz deli olduğumuzu gösterdik ama bir dahaki sefer bomba gibi geleceğim. Bomba gibi o bir milyon lirayı sizin için kazanacağım. bir milyon lirayı kazanıp ne yapacağım onu Allah bilir. Arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna, eğer kanalıma hala abone değilseniz sağ alttan abone olabilirsiniz. Siz krallarsınız. Görüşürüz.